Hoppala cuppala merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bugün sizinle beraber büyük annaneden kaçma oyunu oynuyoruz. Geçelim o zaman. Bazen ses azıcık yüksek gelebilir de az gelebilir. Onu pek ayarlayamadım. Şu an iyi mi arkadaşlar? Peki bir bakayım O B S'den sese. Hoppala cuppala merhaba arkadaşlar. Ses, ses, ses. Tamam, iyi gibi gibi. Bu ne?
Be quiet.
Ne oldu ya? Neyse. Herhalde büyük anneannemiz kurabiyeleri çok seviyor. Ve şimdi bize kızdı. Anneanne ben yapmadım. Aşağıdaki zaten çocuk yaptı. Anneanne bu örümcek öyle. Uzun zamandır video çekmiyorum. Kardeşim gidecek misin artık? Düğme her zaman olan şey böyle oyunlarda. Ablacım bu ne? Sen kedi mi yetiştiriyorsun? Büyük anneanne ne haber? Büyük anneanne ne yaptım ben sana? Büyük anneanne! Çok hızlısın sen. Bir de yaşlısın, düşün. Anneanne ne yedin ne içtin? Kurabiye sevmem ben. Sıcak bir de. Dilim yandı. Sen ne yapsın? Aa! Öldüm ki ben zaten. E çok hızlı bu. Koş koş. Arkama bakmadan koşayım. Yeter, gelme artık büyük anneanne. Ha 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 ha. Sinirlendin mi sen? Gel gel. Gel bak buradayım. Tövbe estağfurullah anneanne, kulaklarından neler çıkarıyorsun? İnşallah o dumandır. Anneanne senin evinde niye böyle şeyler var? Sen suikastçı mısın yoksa anneanne? Bak, hayır. Ha.
Ya. İnşallah ses güzel geliyordur. Şöyle yapayım azıcık. O sırada ses gelmiyordu. <laughs> Anneanne, anneannem gibi örgü yapmayı seviyor o zaman. Aynen la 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 geldi. La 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 a la la la. La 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 a la la la. La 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 a la la la. Mavi bir şey vardı da neyse. Anneanne. Evdeydik, mağaraya geldik. Şimdi önceki adam gibi sana da bir yarış yapacağım. Merak etme, ben biriyle daha yarış yapmıştım. Çekilir misin ama anneanneciğim? Ben senden daha hızlıyım anneanne. Göremiyorum önümü. Anneanne ama daha hızlı. Bir de şunları alırsa daha da hızlı. Öncekinde çok sinirlenmiştim bu yerlerde. Al bak, yavaşlatmak için. Ha. Tamam, kazandım. La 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 la. T Dinozor sesi mi çıkardı? Bu ne lan? Arkamdan kurabiye geliyor. O. Gelme. Gelme. Oğlum bu ne? Kurabiye sürüsü. Şuna bak. Neyse şimdi bana gelecekler.
Her zamanki oyunlardaki gibi yine ve yine. Ne oluyor lan? Birden yere koyunca bir değişik oldu. Aa, bundan ne olacak ki? Sadece dönüyor. Hatta delikler de var. O dikenlere batmazsak bir şey olmaz. Ama eğer alt yani düştüğümüz yer uzunluğu büyükse bilmiyorum. Kır bak. Bu ne? Ha, anladım. Bu sefer pek fazla uçamıyoruz. O yüzden böyle yerlere gidiyoruz. Tamam, geç. Yine mi kovalayacağım? Yeter yeter anneanne. Bu ne? Bu ne? Anneanne ama sen daha hızlısın. Böyle ben nereye gideceğimi bile bilmiyorum ki ya. Öldüm. Öldür tamam, öldü. Kurabiye. Sıcak sıcak kurabiye. Daha ocak ayında çıkmış kurabiye mi yenilir ya? Ağzıma veriyor. <gasps> Of. Şuraya geçeyim, O B S'ye bakacağım. Şalter. Sinirlendin mi sen? E seni gidi seni sinirleneni. Sonunda. Şöyle O B S'ye bakayım. sekiz dakika. Hangi ara? Neyse. Arkadaşlar masa üstünün sesini açayım isterseniz azıcık. Şöyle. Tamam. Ay. Ha. Daha çok ağzımın yan tarafı sese gidiyor. Ya, kurbağa oyunu var ya hani şeyde Play bilmem neydi. O oyunun aynısını yapmışlar. Eskileri hatırlatıyorlar. Bu ne oğlum? Bunlara sanki ben bir yerden hatırlıyor gibiyim de. Bitti mi? Hangi ara yirmi bire geldim ben?
Ne oluyor oğlum? Birini öldürdüm de benim canım gidiyor. Bak bunlar da boss oluyor herhalde. Bak bunlar büyükler. İki taraftan geliyor sadece. Bak şimdi hep bunlar mı geliyor? Lan çok yavaşladım. E şimdi ne yapacağım? Bu ne ya? Kurabiyeden mi bu? <laughs> Ya. Daha yeni <laughs> fark ettim. Oyunu yapan herhalde kurabiyeleri, kurabiyeleri, piyeleri. Kuya, kuya. Çok mantıklı. Kurabiyeleri çok seviyor herhalde. Ya şu V var ya yanındaki. Ona bakın. Babaannenin neyse ya gözü dönmüş kurabiye yemekten. Babaanne nereme bakıyorsun? Bakma. Nereme bakıyorsun babaanne? Sen bir gözün başka bir yere, bir gözün başka bir yere bakıyor. Oha. Şöyle. sekiz dakika. on bir dakika. İşte gezineyim sonra bitireceğim. Arkadaşlar şöyle. Hızlanma almadım mı ben? Ne oldu lan? Nereye girdim? Bir yere girdim. Çok hızlı olup oyunu oynamaya çalışmak çok zor. Daha şurayı bile yapamıyorsam. Şuna bak. Merdivenden çıkmıyor oyun.
Nereye düştüm? <laughs> Ya. Ha, burası kurabiye yeri olabilir mi acaba? Evet, bak şurası kurabiye yeri. Burası yarış yaptığımız yer. Şurası neresi? Oha. Değişik bir yer buldum. Aa, bu burası. Bak şu oyuna girmiştik. Buna girdik diye hatırlıyorum. Evet. Bu oyunların yapımı, yapımcısı hepsi aynı mı? Herhalde. Hangisi olayım? Ben şu yeşil şey olacağım. Göster demişsiniz de gösteri basabiliyor muyuz sanki? O sadece şeyde oluyor. Mobillerde gösterebilir. Göster demişsin sağ. Sağ, sağ. Gösteremiyorum. Şu an. Neyse, olduk mu olduk. Neyse arkadaşlar.
Şurada kaç dakika olmuş? on beş dakika. Tamam, bitireyim şimdi. Şöyle. Hop balacık bana merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber büyük annaneden kaç oyunu oynadık. Şöyle bir büyük anneannenin yanına gideyim. Niye diyorum ben? Şöyle büyük anneannenin yanına gideyim hemen. Durun bir dakika. Şöyle büyük anneannenin yanına. Büyük anneanne. Büyük anneanne. Büyük anneanne neredesin? Büyük anneanne. Büyük anneanne. Arkadaşlar büyük anneanne yok. Lan oğlum büyük anneanne yok. Kedisi burada. Arkadaşlar büyük anneanne. Neyse arkadaşlar, büyük anne normalde buradaydı. Şurada olabilir mi arkadaşlar? Bir dakika durun bir. Ha evet, şurada. Kızgın. <laughs> Büyük anneanne gel. Ama kovalanma sakın. Arkadaşlar normal büyük anneanne değil şimdi şu anlık bu kızgın. Hop bana merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kızgın büyük anneanneden ya da kurabiye seven büyük anneanneden kaçmayı oynadık. İyi oyundu. Görüşürüz. Bay bay.